Tam 200 gün önce para camiası hakkında bir video hazırlamıştım. Ve benden yeniden bilgi camiası hakkında yeni bir video yapmamı istediniz. Biliyorsunuz ben de sizi kıracağıma kafamı kırarım. Ve bir o kadar da şunu merak ediyorum. Gerçekten de aradan geçen neredeyse 7 ay sonra para camiası gerçekten de bilgi camiası olduğumu gerçekten çok merak ediyorum. Öncelikle bana YouTube üzerinde en haz etmediğim kanalları sorsalar gerçekten de bilgi camiası ilk 5 listeme girer. Yani o derece nefret ettiğim bir kanal ki ben çoğu yaptığım eleştiride kimseden nefret etmiyorum. Her ne kadar eleştirisini yaptığım zaman ağır bir şekilde yapsam da o kişiyle benim bir derdim olmuyor. Tamamen üretmiş olduğu içerikle alakalı sorunum var. Ha tabii birkaç tane kanal dışında. Ama para camiasını direkt olarak komple sevmiyorum. Çünkü yaşları küçük de olsa insanları salak yerine koymaktan ve salak yerine koyduğu insanlar üstünden para kasmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Tabii ben bunların hiçbirini yapmıyorum. Bu yüzden kanalıma abone olup video like atarsanız gerçekten çok sevinirim. En basitinden geçtiğimiz aylarda Thanos fanları hakkında bir video yüklemiştim. Ve gerçekten de şu anda Squid Game'in saçma sapan bir fanbase'i var. Para camiası da bu durumu fark etmiş olacak ki Squid Game hakkında toplamda 5 tane video yayınlamışlar. Mesela Squid Game 3. sezon sızıntıları ve teorileri, video 1 milyon izlenmiş.
Thanos ölmemiş olabilir.
Başladı yine bizim Thanos teorileri, kafayı yiyeceğim. Ya zaten izlenmeye ihtiyacı olan birisi Thanos üzerinden saçma sapan teoriler uydurup Thanos'u bir şekilde hayata döndürüp etkileşimin içinden geçiyor. Yani çok ciddi söylüyorum, yarın Thanos ölmemiş diye bir video atayım. 300 bin izlenme garantisi var. La bunu da anlamadım. Hani dizi karakterini seversiniz de abicim sabahınız akşamınız neden Thanos diye geçiyor? Uyuyorsun Thanos, uyanıyorsun Thanos. Oğlum baymadı mı lan? Neyse bir dakika bir dakika durun. Ben de sevgili Thanos'un ölmediğine inanıyorum çünkü bilgi camiası bu konu hakkında muazzam bir teori paylaşmış.
Hatırlarsanız tuvalette yaşanan kavgada 333 Thanos'u çatallamıştı. Gardiyanlar Thanos'u iyileştirmek için yanlarına almış olabilirler mi? Ek olarak Thanos'un cesedini açık bir şekilde hiç görmedik. Acaba VIP'lerin gizli bir planı olabilir mi?
Thanos ölmemiş olabilir mi? Thanos aslında kurucu olabilir mi? Thanos aslında ben mi? Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Biri bana bu kadının neden böyle konuştuğunu söylesin, yoksa cidden böyle kafamı bir süreliğine klozete sokacağım, bir daha da çıkartmayacağım. Yani kanka dönüp teoriye de bakıyorum. Şu videoya like atıp videoya 35 bin like kazandıran insanlar. Ulan beyninizdeki o hücreyi azıcık da olsa çalıştırın. Aylardır size her kanal Thanos ölmemiş olabilir. Ya onu tedavi ettilerse demekten başka bir şey yapmıyorlar. Her seferinde de aynı teoriyi yeniden duymuş gibi şaşırıp kalıyorsunuz oğlum. <laughs> Kaldı ki bu bir teori de değil. Rica ediyorum beyninizi kullanın artık. Teori dediğin şey filmin bir kısmında göndermeli bir mesaj vardır. Veya ne bileyim gerçekten de karakteri yeniden diriltecek bir mesaj vardır. Bu şekilde üretilir ama kalkıp da Squid Game Thanos aslında VIP olur deyip götlerinden attıkları yalanlar teori değildir. Bak deli ettiniz beni, yemin ederim yani yaşları küçük desek beyinleri var yani, o kadar video çekiyoruz ama halen inanmaya devam ediyorsunuz. Vallahi usandırdınız beni oğlum, ben yoruldum lan. Ben gerçekten şu aralar hani iyi hissetmiyorum kendimi.
11 numaralı gardiyan ve 1. sezondaki 67 numara kardeş olabilirler mi? Bir teoriye göre bu iki karakterin aslında kardeş olduğu söyleniyor.
İkisi de Kuzey Kore'den kaçıp Güney Kore'ye gelmişler. Ve ikisinin soyadı da aynı. Evet, gerçekten.
Kanka sen sıkıntılı mısın? Birincisi, sana önceki sezondaki oyuncuyla yeni sezondaki oyuncunun kardeş olabileceğini kim söyledi? Kardeş olsalar da bunun diziyle ne <laughs> alakası var? Yani hadi bu teorisel olarak doğru olabilsin. Doğru olsa bile ki hiç sanmıyorum doğru olduğunu. Aga bu bize ne kazandıracak a**ına koyayım ya? Yani saçma sapan teori diye adlandırılan berbat ve bir o kadar da cahil düşünce yapısı para camiasını oluşturuyor. Ve şeyi de merak ediyorum, yasaklanan en korkunç oyuncaklar. Oyuncak yasaklanan bir şey miydi lan? Neyse bir bakalım.
Bu videoya 2 haftada 35 bin like gelirse eğer, bu yasaklı oyuncakları ve fazlasını sizler için bir videomuzda satın alıp denemeyi düşünüyoruz.
Oğlum oyuncaklar yasaklı değil miydi? Siz nasıl alıyorsunuz? Yani mantıken öyle olması gerekir değil mi? Ben mal değilim. <laughs> Allah Allah, çok garip yani, sanırsam içeriden birisi bunlar.
Taklit eden oyuncak kaktüsü hatırladınız mı? O oyuncak da aynı şekilde birçok çocuğu korkutuyordu ve alınmaması için uyarılar bile yapılmıştı. Sizce bu oyuncak yasaklanmakta doğru mu?
Vallahi Trendyol'a baktınız mı? Kaktüsü gördünüz mü? 200 TL'ye var mı? Yeter. Arkadaşlar ben bu kadının daha fazla konuşmasını, saçma yalan söylemlerini kaldıramayacağım. Yani eleştiri videosunu yaparken bile o kadar tilt oldum ki. Gerçekten bu kanalı nasıl oturup böyle ciddi ciddi dinliyorlar anlam veremiyorum. Hani teori desen yok. Yalan bilgiler desen oldukça dolu. Yani taktığımız lakap gibi gerçekten de para camiası ve neredeyse 2 milyon aboneleri var. Normalde söylemem ama bu kanalı kimin telefonunda görüyorsanız bir yolunu bulup engelleyin. Çünkü tek amaçları çocukların beynini yıkayıp oradan para kazanmak. Videolarında ufacık bir emek de yok. Yani yapmış oldukları videoları yapmam ortalama 15 dakikamı falan alır. Ancak işte bu tarz insanlar milyon izleniyorlar. Ve gerçekten de çocukların psikolojisini bu kadar yakından etkileyen bir Mete Kayagil gördüm, bir de para camiası. Bismillahirrahmanirrahim. Gece rüyama girerse. Tövbe bismillah. Arkadaş gören de bu oyuncağı şeytanın kendisi yapmış sanacak. <laughs> Çok kötü. Yani yorumlara indiğiniz zaman bu benim rüyalarıma girer diye yorum yapan çocukların çığlıklarını rahat bir şekilde görebilirsiniz. İşte bu yüzden para camiasını izlemeyin, izlettirmeyin. Sizin üstünüzden bu kadar saçma bir kanal para kazanmasın. Normalde kimsenin kazandığı paraya da laf etmem. Ha, etik olmayan şekilde kazanıyorsa orası ayrı. Ama bunlar artık ne bileyim zarar verme boyutuna geçmişler. Psikolojik olarak çevreye zarar veriyorlar. Ve dönüp şuna bakıyorum, milyon izlenen videoları var. Aslında yapmanız gereken şeyler de çok basit. Para camiasına söylüyorum. Düzgün teoriler, düzgün ses kaydı mı ve düzgün içerikler. Bunu yaptıkları zaman eminim ki her şey düzelecektir. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır çünkü şimdilik ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve konu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Esenlikle kalın.